Merhaba Eskişehir. Eskişehir Net ekibi yine sokaklarda, caddeleri, sokakları nabzını tutmaya devam ediyoruz. Neredeyiz? Taşbaşı'ndayız. Bayram alışverişinin değişmez adreslerinden birisi. Tabii ki fiyatlar biraz uygun o nedenle. Şimdi öncelikle gözlemlerimizle başlayalım. Nedir? Ya şu maske işini en başından beri çözemedik. Nasıl çözemedik? İşte dağıtımı kim dağıtacak, ne olacak falan. Şimdi de bunun takılması konusunda biraz sıkıntı yaşıyoruz Eskişehir. Şimdi biraz gevşetenler, bileğine takan gördüm. Maskeyi bileğine takmıştı abimiz. Yapmayalım. Çene altından takanlar var. Biraz rakamlar iyiye gitmiş olabilir ama şunu unutmayalım. Salgın devam ediyor ve şimdi arkamda da görüyorsunuz, ben de etrafımda görüyorum. Yoğunluk artmaya başladı. Yani bu, tabii ki bu işin uzmanı değiliz ama biraz düşününce işlerin biraz daha e, riskli olduğu ortada. Şimdi bu maske, biraz Napolyon'u hatırlayalım. Ne diyor? En korkulacak an zafer anıdır. Şimdi biz bir zafer kazanmış olabiliriz. Az kayıpla atlatmış olabiliriz ama biraz daha biraz daha sakin, tedbirli gitmeliyiz. Bu maske birkaç gün önce biliyorsunuz karar alındı. Artık valilik açıkladı bunu. Maskesiz sokağa çıkmak kesinlikle yasak. Alan, meydan, cadde, iş yeri, nerede olursanız olun. Kapınızın önüne adım attığınız anda maske takılacak. Bunun başka şakası yok. Hatta yanınıza alabiliyorsanız birkaç tane de yedek alın. Kopabiliyor, bir şey oluyor. Bir, uzun süre kalacaksanız dışarıda iki üç saat en fazla biliyorsunuz değiştirilmesi öneriliyor. Bu maskeyi düzgün takalım. Keşke bununla ilgili de bir, yani her şeyi de böyle genelge, yönetmelik çıkarmaya, yayınlamaya gerek var mı? Yok. Yani bunun e, ne yapalım? Bir nizamname gibi mi yayınlayalım? Nasıl yapalım? Şunun takma şekli belli. Burun kapanacak. Burada telli ise bunu bastıracağız. Ağzımızı, işte çenemizi, burnumuzu kapatacağız. Yapalım abi. Röportaj talepleri var. Şimdi bunun bağlanma şekli belli. Bu artık iki iki daha dört. Bunu başka şekillere sokmayalım. Zararlı çıkarız. Bunun böyle hani biraz artistlik olsun, biraz havalı olsun yok. Şimdi gelelim bu maske işini hallettiğimize göre taş başındayız. Bayram alışverişi şimdi Arife günü geliyor. Cumartesi günü biliyorsunuz sokağa çıkma yasak, kısıtlama var, devam edecek. O zaman çarşıdaki hareketlilik biraz artıyor. Şimdi her yayınımızda şu oluyor, her yayınımızda ama nere başka yayınlarda da görüyorum.
Ee, sokağa çıkana ya da arkamızda görmüş olduğunuz insanlara karşı ya ne işleri var? İnsanlar niye sokakta? E, güzel kardeşim, hayat devam ediyor. Bunu söyledik. Kaç defa söyledik bunu. Nedir? E insanların ihtiyaçları var. İşte insanlar mecburen bir şey almak zorundalar. Şimdi bugün buraya çıktı, yarın sen geleceksin. Onun için biraz daha böyle yorum yaparken biraz daha sakin, biraz daha anlayışlı. Yani şöyle bir insan var mı aramızda? Bugünleri görüp yavaş abi, yavaş abi. Trafik kazasını da önledik bu ara. Atahan yavaş. Hı, sen de yavaş Atahan. Seni kurtaramadım Atahan. Şimdi herkes ihtiyaçlarını karşılayıp eve dönecek. Yapacak bir şey yok. Bugün burada bu vatandaşlarımız, yarın siz olacaksınız. iki üç aylık ihtiyacını karşılayıp Mart'ın başından beri evde olan var mı? Böyle bir şey mümkün değil. Mecburen sokağa çıkıyoruz. Mecburen çıkmak zorundayız. Onun için çıkan vatandaşlara da o orada ne işleri var, böyle giderse bu salgın bitmez, bunlar ne yapıyorlar falan olmaz. Hayat devam ediyor. Bak bugün gidip tıraş olduk. Bu insanlar alışveriş yapmak zorundayız. Ticaret, esnaf bunlar dönecek. Biraz biraz kontrollü normalleşeceğiz. Yapacak bir şey yok. Herkes birbirine bağırıp çağırıyor ama kimse karşısındakini ya da bir başkasını düşünmüyor. Biraz empati. Şimdi biraz ilerleyelim bakalım. İçeride ne oluyor? Kaçı kaçtan gidiyor? Biraz bakalım şöyle ama bayağı da bir yoğunluk var. Nasıl gireceğiz bilmiyorum. Gireceğiz bir şekilde. Sokağa girdik. Meşhur sokağımız. Ee, sağlı sollu esnaflar var. Bayram alışverişi devam ediyor. Elbette işte kuru yemiş, şekerleme, çikolata satılıyor. Ee, dükkanlarda insanlar var. Sokakta var dolu. Ee, kimi yerlerde sıra var. Gördüğünüz gibi e, biraz esnafın yüzü bir nebze gülüyor diyebiliriz. Var. Ee, bugün berbere gittim. Uzun bir aradan sonra. Bunu da sizinle paylaşayım. Berberlerin zam yapma olayı var. Ee, Başkan Fethi Özkara bunu açıklamıştı. Şöyle bir şey var. Ee, biraz zam yapmışlar evet ama e, bunun bir kısmı, yani hatırı sayılır bir kısmının mantıklı bir açıklaması var. Çünkü maliyet arttı. Nedir o? Şimdi adam dezenfektan almış. sekiz litresi yani iki yüz üç yüz lira falan dediler herhalde. Bir bidon gördüm köşede. E şimdi bu bir maliyet. E maske takmak zorunda. Maskenin bir maliyeti var işte. Ne desek en fazla işte elli kuruştan bir lira falan. Bunu gün içinde değiştirmek zorunda berber. Bir başkasına geçelim, önlük. Eskiden o önlükler e, arada bir yıkanırdı, kullanırdık gün boyu falan belki ama şimdi her tıraşta değişmek zorunda. E, tıraş azalmış, insanlar biraz o da var. E, böyle baktığın zaman işte e, neredeyse beş, altı, yedi liraya varan bir artış var. Daha tıraşa oturmadık. Onu da biraz yansıtmışlar. Biraz anlayış bekliyorlar berberler bu konuda.
Ee, insanların da bütçesi biraz daraldığı için tabii ki biraz e, tepki de var açıkçası. Ne yapalım, böyle bir orta yol bulacağız. Adamlar da şimdi dükkanı bir açtım abi dedi, iki aylık elektrik faturası iki yüz küsür lira fatura gelmiş. Ee, biraz orta yolu bulmamız lazım. Berberlerin zam olayı da böyle. Ee, Atahan Gezer kamerada size etrafı da gösterebilir. Maskesiz kimse yok. Alışveriş işte saat dört falan şu anda. dördü biraz geçiyor. Biraz canlı gibi. Ee, biraz konuşacak kimse bulup konuşalım bakalım işler nasıl gidiyor. En azından onları soralım. Evet, sokaktaki gezimiz devam ediyor. Bir esnaf abimizin yanındayız. Maske satıyor. En önemli ihtiyaçlardan birisi. Elindeki maskeye güveniyor.
Şimdi e, şöyle, elindeki nano yüz maskesi yıkanan maske. E, sağlık yönünden çok kaliteli bir maske satmaktayım. Şu anda taş başında bütün vatandaşımız, halkımız, esnaf komşumuz bu maskeyi benden alıyor. Ve alan şahıs, alan halkımız, dostumuz çok memnun.
Yıkanıyor mu dedin abi?
Yıkanan, yıkanan otuz e, sıcaklıkta yıkanan bir maskemiz.
Tekrar kullanılabiliyor.
Tabii tabii devamlı kullan, kullanılan bir maske.
Ne kadar abi?
üç tane on yaptık. Tanesi üç buçuğa, bir tanesi üçe geliyor yani.
üç tanesi on lira. Maskeleri abiden alıyoruz.
Yani sonuçta e, bugün sağlıkçımız olsun, Sağlık Bakanlığımızdan, belediyemizden olsun birçok kişi gelip de bu maskeyi benden alan insan. Yani bütün esnafın şu anda ağzındaki maskeyi ben satıyorum. üç tane on.
Sende de var.
Ben de
Abi ama e, röportaj için biraz çıkarttı. Yoksa normal takıyoruz.
şu anda e, şöyle, senin kullandığın maske üç veya beş saatlik maske hocam. Ama bunu maske alma telaşın olmaz. Bunu yıka yıka kullan.
Gün boyu kullanabiliriz.
Gün boyu kullanıyorsun, iki günde bir yıkıyorsun, devam ediyorsun kullanmaya.
Hayırlı işler diliyorum abicim.
Sağ olun hocam, hoş geldin.
Kolay gelsin. Evet, sokaktaki gezimiz devam ediyor. Esnaf abimizin yanındayız. İşler nasıl gidiyor diyor soracağız.
İşler şu anda bayram yoğunluğu var. Çok yoğun yani. Herkesin bayramı mübarek olsun şimdiden.
Ne satıyorsun abi?
Ee, kuru meyveler var genellikle. Hurma, üzüm, kayısı, incir, erik, kayısı çekirdeği. Hurma.
Hurma satılıyor mu abi hala?
Tabii tabii daha hala yok yok gidiyor.
Ramazan bitti ama.
Bizim her zaman satılan şeyimiz.
Yoğunluk nasıl gelen giden?
Yoğunluk bayağı var. Görüyorsunuz işte, milleti sıraya sokuyoruz hani. Koronadan dolayı milleti sıraya sokuyoruz. Başka bir şey değil yani.
Fiyatlarımız nasıl?
Fiyatlarımız bizim uygundur yani.
Bir söylesen bize abi.
Üzüm on yedi lira mesela. Gün kurusu yirmi sekiz. Jumbo kayısı yirmi beş. Kayısı on lira. Çekirdeksiz üzüm otuz dört lira. Çekirdekli üzüm yirmi iki lira. Çekirdekli erik on sekiz lira.
Kabuklu fıstık yok mu abi ya?
Var yirmi dört lira.
Kabuklu fıstık yirmi dört lira.
Evet.
O biraz çok gidiyor mu? Vazgeçilmez o ya.
Tabii tabii.
Ha?
Bayram şeyine en çok satılan onlar zaten.
Röportaj bitsin, ben de biraz alıp gideceğim ondan burada.
Tamam.
Hayırlı işler.
Tamam. Sağ ol, teşekkür ederiz. Her
Kolay. Gezimizi sonlandırıyoruz. Şöyle bir baktık. Taşbaşı'nda bayram alışverişi nasıl gidiyor, neler yapıyor insanlar. Esnaf biraz memnun, vatandaş da e, bayrama hazırlanıyor işte. Klasik bir bayram olmayacak ama bu bayramı da böyle atlatalım. Biraz daha e, hoşgörümüzün, empatimizin arttığı bir bayram olsun. Şimdi şöyle e, şikayetler duyuyoruz. Bize gelen en büyük şikayetler. Şimdiki röportajımızda da işte size yansıyanlar var, yansımayanlar var, kamera kapalıyken konuşanlar var. İnsanlar diyor ki mesela az önce izlediğiniz görüntülerin ardından, ya kardeşim bu nasıl diyor salgınla mücadele diyor. İşte ikinci dalga kaçınılmaz diyenler var. Bunu Sağlık Bakanı görmüyor mu diyenler var. İşte bunu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan görmüyor mu diyenler var. Elbette, elbette herkes her şeyi görüyor. Ama doktorlardaki anonsumuzda bir önceki yayınımızda ne dedik? Şu günlerde hiçbir şey olmak kolay değil. Esnaflık zor, tüccarlık zor, sanayici zor, öğrenci zor, öğretmen zor, anne baba olmak zor, ülkeyi yönetmek de zor, bu kararları almak da zor. Şimdi elbette ki e, buyurun bir yol verelim. Teşekkürler. Ülkeyi yönetmek de kolay değil. Neden? Önünüzde daha önce sınanmış, denenmiş bir yol yok. Şimdi elbette e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın A takımında değiliz, ekibinde değiliz ama az çok bu işlerin nasıl e, yürütüldüğünü, döndüğünü tahmin edebiliyoruz. Muhtemelen şöyle oluyordur. Şimdi saat on birde farzı misal diyelim, e, Sağlık Bakanı ile Bilim Kurulu ile işte bir görüşme, bir toplantı, oradan bir takım notlar geliyor. İşte e, biraz daha tedbirlere devam etmeliyiz, evde tutalım, sokağa çıkma kısıtlaması devam etsin, şudur budur, bayram tedbirleri, önlemler. Bunlar işin sağlık, salgın boyutu. Ama bir iki saat sonra telefon bir kez daha çalıyor, video konferanslar açılıyor. Bu sefer işte TOBB Başkanı, Maliye Bakanı, Hazine Bakanı, işin esnaf ve tüccar boyutu, ticaret odaları, sanayi odaları diyor ki aman diyor, yandık reis, şunları bir açıver diyor, biraz gevşet diyor, nefes alamıyoruz diyor. Biraz diyor, e şimdi ne yapacaksınız? Yarım saat sonra başka bir telefon, bir saat sonra başka bir telefon.
Şimdi elbette ülkeyi yönetenler de bunların farkında ama bir orta yol bulunmaya çalışılıyor. İşte bugün berbere gittik. Evet, açmış, önlemlerini almış. E, risk var mı? E, var ama ufak ufak da o işlerinde tıkırdaması lazım. Bu işlerinde dönmesi lazım. Biraz para akışı değil mi? Onsuz da bir şey olmaz. Ne yapıyor işte? Biraz böyle sokağa çıkma kısıtlaması, biraz başka bir önlem, sonra biraz tedbir, sonra biraz gevşetiyoruz. Böyle böyle atlatacağız. Onun için dedim, bugünlerde nerede ne iş yapıyor olursanız olun hepsi çok zor. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Bir kez daha tekrarlayıp e, kapatalım. E, empati ve hoşgörüyü artırdığımız günler olsun. Belki bir daha görüşemeyebiliriz. Bayramdan sonra kalabilir. Herkese iyi bayramlar diliyorum. E, Taşbaşı'ndan, Reşadiye'nin önünden, sesimizin ve görüntümüzün gittiği her yere güzel bir bayram olsun her şeye rağmen. Mutlu bayramlar.